Çok yoruldum. Biraz oturup şu patlayan şekeri bir güzel yiyeyim. Liya, ne yapıyorsun burada?
Oyun oynuyorum anne.
Ben de en sevdiğim şekeri yiyeceğim. Patlayan şeker.
Hayır, o benim anne.
Ama ben yiyeceğim Liya.
Anne, o benim.
Bu benim en sevdiğim Liya. Ben yemek istiyorum.
Hayır anneciğim, lütfen ben yemek istiyorum.
Hmm, paylaşsam mı ki acaba seninle?
Evet.
Tamam, hadi gel o zaman yanıma paylaşayım.
Tamam.
Açalım. Tamam gel, açtım hadi Liya. Ama hepsini yemek yok, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Tamam, aç bakalım ağzını.
Tamam.
Önce birazcık patlayan şeker. Aç bakayım ağzını, gel. Aa yap.
Aa.
Wow. Bu şeker harika demiştim sana Liya. Bu şeker çok güzel. Liya, ben yiyeceğim. Yiyorum ben de. <laughs> Çok eğlenceli. Biraz da lollipopuna batırıp yiyelim.
Tamam.
Önce lollipopu yala. Hepsini yeme. Biraz da ben yiyeceğim Liya. Ver bana. Tamam gel, bunun patlayan şekerine batıralım. Ver. Harika, çok eğlenceli. Bak hepsini bitiriyorsun Liya. Bana kalmıyor. Bunu da ben yiyeceğim işte. Liya, aldın elimden şekeri. Hiç ben yiyemedim. Liya bak bana ver. Hemen bana ver. Liya, onu bana verir misin?
Şabadabadabada.
Liya gel. O şekeri biraz da ben yiyeceğim. Gel Liya. Ah bak elimden de aldı. Liya gel buraya dedim sana.
Şabadabadabada.
Ya Liya, ben yiyecektim onu. Getirir misin bana? Liya koşacağım. <laughs> Yakaladım seni. Ah, ver onu bana. Bana ver, bana ver. Ben yiyeceğim. Oh be.
O benim.
Ver. Hayır benim.
Hayır benim.
Liya ya. Oo. Hep mızıkçılık yapıyorsun Liya. Her şeyi sen yiyorsun. Gel dedim sana.